Yeryüzü daha önce hiç böyle bir şey görmedi. Hiçbir savaş, hiçbir salgın, hiçbir felaket insanları bu kadar ürkütmedi. Avrupa Birliği'nin güneşi bile resmen battı. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını gördük. Çünkü süper güçlerin çöküşü dünyayı değiştirecek. Avrupa dayanışması diye bir şey yok. Sadece kağıt üstündeki bir masaldı. Bu sözler Sırbistan'ın devlet başkanı Vučić'e ait. Avrupa Birliği'nin koronavirüs salgınının merkezine dönüşen Avrupa ülkelerine yardımda aciz kalması, birlik dağılıyor, Avrupa paramparça oldu yorumlarına yol açtı. Komşu ve stratejik müttefiklerinin yalnız bıraktığı İtalya'ya tıbbi yardımları Çin yaptı. Avrupa Birliği bu krizi yönetmeyi başaramadı ve bunun sonuçları ağır oldu. Tabii ağır oldu dediysem henüz daha onda biri bile yaşanmadı. Yani önümüzde koca bir onda dokuzluk kısım var. Hani insanların sahip olduğu ve hava attığı Schengen vizesi var ya, o bile önemini yitirdi artık. Çünkü bundan sonra öyle kolay kolay kimse kimseyi ülkesine almayacak. Avrupa arasındaki dolaşım da bitme noktasına gelecek. Artık Avrupa'da kimse kimseye güvenmiyor. Türkiye bile Avrupa'ya yardım ederken Avrupa ülkeleri kardeşim dediği üye ülkelere bir çöp parçası bile vermiyor. Türkiye bu sınavda da tüm dünyaya insanlık dersi vererek nasıl dost olunacağını göstermiştir. Avrupa Birliği'nin koronavirüs salgınının merkezi konumuna gelen İtalya başta olmak üzere diğer üye ve aday devletlere destek ve yardım konusunda işlevsiz kalması, ulusüstü yapıyla ilgili önemli soru işaretleri doğurdu. Avrupa'da Covid on dokuz belirtilerinin ilk göründüğü andan itibaren ilk önce soruna gözünü kapatan, sonra ise ortak çözüm konusunda herhangi bir adım atmayan Brüksel'e son darbe, önce Almanya, sonra da Fransa'nın tek taraflı olarak sınırlarını kapatmasıyla geldi. Brüksel'in salgın karşısındaki aciz durumu, başta birliğin kurucu ülkelerinden Başkan Conte'nin virüs henüz zirve yapmadı dediği İtalya olmak üzere bazı ülkelerde siyasi travmaya ve Avrupa Birliği'nin varlığına ilişkin sorgulamaya sebep oldu. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin tek taraflı sınırlarını kapatması da birliğin temelini oluşturan Schengen Anlaşması'nı fiilen sona erdirdi.
İtalya'nın Avrupa Birliği daimi temsilcisi Mario Massari, Politico dergisi için kaleme aldığı "İtalya'nın Avrupa'nın yardımına ihtiyacı var" başlıklı yazısında Avrupa ülkelerinin Roma'ya yeterli destek vermediğine işaret etti. Massari, Foreign Policy dergisine yaptığı bir açıklamadaysa ülkenin Avrupa Birliği'ne Acil Durum Koordinasyon Merkezi üstünden medikal cihaz tedariği talebinde bulunduğunu, Avrupa Komisyonu'nun çağrıyı üye ülkelere ilettiğini ama hiçbir cevap gelmediğini belirterek derin hayal kırıklığını gösterdi. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin salgın karşısındaki duyarsızlığı, İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella'nın dayanışma girişimlerinin engellenmemesini bekliyoruz çıkışıyla daha da belirginleşti. Sergio Mattarella yazılı açıklamasında İtalya'nın koronavirüsün yayılmasına karşı olan deneyimi muhtemelen Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri için yararlı olacaktır. Bu nedenle haklı olarak en azından ortak çıkar çerçevesinde dayanışma girişimlerinin engellenmemesini bekliyoruz ifadeleriyle kriz karşısında Avrupa Birliği'nin aciz durumunu özetliyordu. Avrupa Birliği'nin salgın karşısında aciz politikasına bir tepki de üyeliğe aday ülkelerden Sırbistan'dan geldi. Devlet Başkanı Aleksandar Vučić'in Sırp halkına hitaben yaptığı konuşmada Avrupa dayanışması diye bir şey yok. Sadece kağıt üstünde bir masaldı. Çin Devlet Başkanı'na gönderdiğim mektupta ona sadece değerli dostum şeklinde değil, kardeşim diye hitap ettim ifadelerini kullanması Brüksel için kral çıplak değerlendirmesiydi. Covid on dokuz salgını Avrupa Birliği'nin temelini oluşturan ve serbest dolaşım sağlayan Schengen Anlaşması'nı da fiilen sona erdirdi. Birliğin iki lokomotif ülkesi Almanya ve Fransa ile İspanya ardı ardına aldığı kararlarla sınırlarını Brüksel'e danışmadan kapatma kararı aldı. Berlin, Madrid ve Paris'in Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülkeye danışmadan aldığı karar Schengen ruhunun iflası olarak değerlendirildi. Koronavirüsün yayılması korkusuyla sınırlarını kısmen veya tamamen kapatan ülkeler arasına Çekya, Polonya, Slovakya, Danimarka, Norveç ve Malta gibi Schengen ülkeleri de bulunuyor. Avrupa'da koronavirüs salgını nedeniyle ekonomi sarsılırken ücretsiz izne çıkarılanların kıtanın beş büyük ülkesine maliyetinin yüz milyar eurodan fazla olacağı tahmin ediliyor. Kıtanın beş büyük ülkesi Almanya, Fransa, İtalya, İspanya ve Birleşik Krallık'ta otuz milyondan fazla işçi ücretsiz izne çıkarıldığı için kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Amerika'da ise bu sayı yirmi altı milyon. Financial Times'ta yer alan habere göre Avrupa'daki hükümetler işverenlerin işçileri işten çıkarmaları yerine ücretsiz izne yollamalarını ya da yarı zamanlı çalıştırmalarını tercih ediyor. Bu kapsamda işçi maaşlarının ödenmesi için hükümetler destek sağlıyor.
Bu politikanın kıtanın beş büyük ülkesine maliyetinin yüz milyar eurodan fazla olacağı kaydediliyor. Buna rağmen yaşanan ekonomik şokun çok büyük olduğu belirtilerek tüm devlet desteklerine rağmen özellikle bazı sektörlerde işten çıkarmalar kaçınılmaz görünüyor. Dünyanın geçireceği büyük bir ekonomik kriz kapıda. Aklınızda birçok soru olduğunu biliyorum. Ekonomi konusunda uzman değilim. Tüm sorularınızı cevaplayamam. Ama uzman olan birinin, Profesör Doktor Erdal Tanas Karagöl'ün yazısıyla sizlere yardımcı olacağım. Korona sonrası dönemde tüm alanlarda olduğu gibi ekonomide de önemli değişiklikler meydana geleceğini düşünüyorum. Ekonomiye bakış açısında, ülkeler arası işbirliğinde, sosyal devlet anlayışında, stratejik sektörlerin öneminde, merkez bankalarının ekonomiye katkılarında, küreselleşmede ve daha birçok alanda önemli değişikliklerin hayata geçeceği bir dönem bizleri bekliyor. Ülkeler bir yandan küreselleşmenin sağladığı avantajlardan kopmazken, diğer yandan da salgın süresince elde ettikleri tecrübelerden ders çıkararak kendi kendine yeterli olmak için daha çok çaba harcayacaklar. Ülkeler, özellikle stratejik ve zaruri ihtiyaçları karşılama konusunda başka ülkelere mecbur kalmamak adına daha önceden üretmedikleri ürünleri üretmeye başlayacaklar. Son yıllarda serbest ekonomiyle beraber sıklıkla gündemde olan özelleştirmelerin yerine devletleştirme uygulamalarını çok daha sık duyacağız. Yani daha müdahaleci bir ekonomi anlayışıyla dominant bir yaklaşım ortaya çıkabilir. Ülkelerin kendi içlerine kapanma eğiliminin artmasıyla zengin ve fakir arasındaki farkın daha da artması muhtemel görünüyor. Ancak koronavirüs salgını vesilesiyle zengin ülkeler de fakir ülkelerin yıllarca yaşadıkları salgınları ve krizleri anlayabilecekleri bir sürecin parçası oldular ve bu süreçten önemli dersler çıkaracaklar. Önümüzdeki dönemde sosyal devlet olma konusu daha çok gündemde olacak. Ülkeler sosyal riskin azaltılması, yoksulluğun artmaması ve sosyal adaletin sağlanması için sosyal politika araçlarına daha çok kaynak ayıracak. Ekonomilerde sağlığın önemi daha çok anlaşılacak ve bu yüzden ülkeler sağlık yatırımlarına ve medikal ürünlerin üretimine daha çok önem verecekler. Uzaktan çalışma ve dijitalleşmenin çalışma ilişkilerini değiştireceği beklentisiyle ülkelerin teknolojik altyapılarını güçlendirmeleri öncelikli hedefler arasında yer alacak. Ekonomik entegrasyonlardan ziyade ulusal çabalar daha çok öne çıkabilir. Hatta Avrupa Birliği gibi entegrasyonların sorgulanacağı ve krize sürükleneceği, dolayısıyla entegrasyonun olmadığı ama ekonomik ilişkiler ortak paydasında beraber hareket eden ülkelerin revaçta olacağı bir dönem geliyor. Ekonomilerde kısıtlamalar nedeniyle bir yandan harcamaların azalması, diğer yandan insanların endişeyle daha çok tasarruf yapması artık yüksek ekonomik büyüme oranlarının elde edilmesini zorlayabilir. Belki de ekonomik durgunluk sürekli hale gelebilir. Salgının ekonomi üstündeki olumsuz etkilerini azaltmak için ülkelerin yaptıkları harcamalar ve harcamaları finanse etmek için ayırdıkları kaynaklar nedeniyle kamu borçlarının artması sonucunda borç krizlerinin yaşanacağı bir dönemle karşı karşıya kalabiliriz.
Öte yandan artan finansman ihtiyacının karşılanması konusunda merkez bankalarına daha çok ihtiyaç duyulacağından bu süreçte merkez bankaları daha çok para basacak ve daha çok gündemde olacaklar. Ayrıca petrol gelirlerine yüksek oranda bağımlı olan petrol üreticisi ülkeler için de zor bir dönem başlıyor. Korona öncesi dönemde petrol fiyatlarının artışından en çok olumsuz etkilenen ülkeler petrole bağımlı ülkeler olurken şimdi ise en büyük sorunu petrol üreticileri yaşayacak. Küresel ekonomik krizlerde sınıfta kalan kurumlar bu salgında da iyi bir sınav veremediler. Bu nedenle uluslararası kurumların sorgulanacağı, reforme edileceği ve belki de yeni kurumların oluşturulacağı yeni bir dönem başlıyor. Çin, korona öncesi döneme göre rahat olmayacak. Çin, dünyanın birçok ülkesine mal satmada belli zorluklarla karşılaşacağı gibi başlattığı yeni İpek Yolu projesinin de hayata geçmesi konusunda birçok ülkenin engelleriyle karşılaşacak. Ayrıca Çin'in Amerika'ya karşı konumlanmış ve blok oluşturacağı yeni bir dünya düzeni geliyor. Bu açıdan dünya ekonomisinde olası değişiklikleri ve ortaya çıkan trendleri koronavirüs salgını kontrol altına alınınca daha açık bir şekilde görmüş olacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.